Merak ettiğiniz tüm bilgiler ve uzman yorumlar artık Aile ve Bebek'te.
HPV ağırlıklı olarak cinsel yolla bulaşan bir hastalıktır. Bunun dışında ortak kullanılan aletler, hijyenik olmayan ortamlar, hijyenik olmayan yine malzemeler sonucunda da bulaşabilmektedir. Ayrıca gebelikte doğum sırasında eğer annede varsa bebeğe de belli bir oranda az da olsa geçebildiğini biliyoruz. HPV 100'ün üzerinde tipi var. Bazı tipleri hiçbir sorun yaratmazken bazı tipleri siğillere sebep olabilmekte. Bazıları ise daha agresif seyredip belli bir süre geçtikten sonra uzun yıllar sonunda rahim ağzı kanserlerine sebep olabilmektedir. Siğil oluşmadıysa dolayısıyla hastanın da fark edebileceği herhangi bir lezyon yok demektir. Dolayısıyla sessiz ilerleyebilir. Mutlaka belli aralıklarla jinekolojik muayenenin yapılması oldukça önemli. Simir alınması, HPV taramaları da bizim için oldukça önemli. Dolayısıyla düzenli takipler bizim için oldukça önem arz etmektedir.
Tüm sorularınıza cevap bulabileceğiniz sağlık platformu. Abone olmayı unutmayın.